EpicFriendsGaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Tekrardan sözümde durduğum gibi beraberiz. Altta şu an videolar renderleniyor. Hemen yükleyeceğim ardından, yani bu videoyu çektiğimden sonra. Şimdi en son en, en önceki videoda bir yolculuk yapacaktık. Biraz sesini kısayım. Evet arkadaşlar. Ee, yolculuk yapacaktık, böyle gezinecektik falan. Akşam olmuştu. Ben gün batımını izleyerek bırakmıştım videoyu. Ve ondan sonra böyle karışık bir durum olmuştu. Ondan sonra öyle yani. Ben şu an yeni yerlere akan zilik yapıyorum. Geniş, düzlük bir alan olmasını istiyorum. O ne? Kale sandım. Ah, keşke kale olsaydı. Şöyle şurası güzel mi oldu? İşlem tamamlandı dedi, evet. Çok güzel. Renderlendi şeyimiz. Her neyse. Biz videomuza bakalım. Değil mi arkadaşlar? Şu indigo dye'ları olabildiğince toplamaya çalışıyorum. Şimdi çünkü şu indigo dye'lar çok işimize yarıyor yani. Nereye atıyorsun? Gel buraya. R R. Hiçbir işe yaramıyor musun sen? Indigo flower. Tamam. Yani ne işe yaradığını göstermiyor da sonradan ben Too Many Items modunu, Too Many Items, o da güzeldi. Too Many Items modunu yüklersem mouse mu yavaş bana mı öyle geliyor? Her neyse, devam edelim. Ee, eve doğru gidiyoruz. Eve doğru gitmeyelim. Böyle bu taraftan doğru. Böyle şöyle yapalım. Seeds'leri toplayalım. Evet, flax seed. Bu da yani ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, yani seeds'ten hiçbir farkı yoktur. Ekilebiliyor yine aynı. Ama bir tek farklılığı var. Bunu ekince değişik bir bitki çıkıyor ve içinden dört tane string düşüyor yani aldığınızda. Ne düştü ya?
Her neyse. Korktum birden. Ben bir de önceki videoda Peaceful almıştım. Easy alalım. O Squid. Wolf. İşte ben bunu arıyordum ya. Gel buraya kemik. Ben buradan bir köpek alacağım. Evet, koyun öldürmüşler. Wool. Bu da demek ki. Ah be. Wool mu snow mu? Wool. Ne kadar güzel. Bir tane de burada. Bir tane de orada. Bayağı koyun öldürmüşler abi. Bütün koyunları siz öldürüyorsunuz. Bana niye hiç bırakmadınız? Evet, artık sabah olmasını beklemeyeceğiz. Evet. Siz çoğalırsınız umarım. Umarım. Orada lav var. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır abi, hayır. Hayır ya. Hayır, hayır. Tecavüz, tecavüz, tecavüz. Kaç abi, kaç. Ölüyorsun ya. Oha. Yemin ediyorum. Irzıma geçecekler diyor. Oha. Peaceful al. Oha abi, oha. Yemin ediyorum oha. Yok böyle bir şey. Baya baya az önce tecavüze uğradım abi. Adamlar M L G yaptılar, M L G. Bu da tam olarak bilmiyorum ne olduğunu. Basalt olması lazım. Basalt cobblestone. Bunlar da yani bildiğim kadarıyla B F Chicken Gamers'ta Red Power eklemişti. Eklediği bir taştı bu. Bu video yine yirmi dokuz veya otuz dakika olacak. Saat dördü on geçiyor. Pazartesi günü. Ben bu videoyu yüklediğim zaman beş buçuk olacak. altı olacak. Ama yüklemiş olacak. Bu lav işimize yarayabilir. Yani yarayacaktır. Red Power yükleyince kesin yarayacak.
Ama şeker kamışları da yarayacak. Bence biz şey diyelim ve şu an evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel. O köpekler neredeydi tam olarak? Neyse. Sonra bir ara bakarız. Ben zehirlendim mi? Niye ki? Ana. Durduk yere zehirlendik ya. Var mı böyle bir şey? Easy'ye geçelim. Daha da olmaz. En tepeye çıktık. Evet. Maden için acaba Reis Map şey gösteremeyecektim ve de orada dağın içinde büyük bir maden. İnşallah büyüktür. Maden değilmiş. Bütün hayallerim suya düştü. Evet, villager. Evet, ben de bunu kastediyordum abi. Yaşayacak bir yerimiz oldu sonunda. Ve oradan bir tane ev hacılarım. Galiba bunun Familiars diye bir tane mod vardı, o yüklüyor ya. Aa, Familiars mod yüklü bende. Doğru ya. Aa, şimdi insanlar var orada, ne güzel. Bu da mı mağara değil? Nasıl bir insansınız abi? Bu bana yapılır mı? Mecbur artık fakir fakir takılacağız. Bu tarafta kalıyor sanırım. Şey, o evler. Sanırsam. Abi ya akıntı olmasın ya. Akıntı olmasın işte. Bir an önce geç. Aynen. Koşamıyor musun abi? Koşmalısın. Koş. Koşamadım. Ya abi ya. Çekil ya. Çekil. İndir aday.
Indigo Dye ne ya? Indigo Flower. Daha önceki tanıtım videosunda Indigo Dye mi dedim ben? Neyse. Indigo Flower onlar arkadaşlar. Şimdi söylemiş bulunayım burada. Sonra kafanız karışmasın. Indigo Dye ne filan demeyin. Abi şuraya bir tane torç koyun ya. Fakir misiniz? O ne lan? Korktum. Bu biraz küçük bize. Köylülerle ticaret de çok güzel olacak. Yani inşallah. Kitaplık. Bence bu ev benim olmalı. Lütfen çıkar mısın? Kızıyor musun bana? Hayır. Bir tane emerald. Bayılırım hemen. Aa ne güzel. on bir tane kitaplık. Yani kitap. Kitaplık nerede çıktı? on dördü geçtik. Bayağı bir geçtik. on bir, yirmi bir olmadı mı? Olmuş. İki tane emerald alabiliriz. yirmi iki mi gerekiyor? Evet, lanet olsun. Benim şeyim olması lazım şu kadar cane'im. Aa, çantam doluydu değil mi? Neyse sen benimle kalırsın. Hiçbir yere çıkamazsın. Aa, level atladı. Written book ne ya? Çok güzel. Ama bunu alamıyoruz. Benim evime giremez. Her neyse, güzel iletişim kurabiliriz burada köylülerle. Sen ne verirsin bana? Dört tane ekmek. Yararsız. Umurumda değilsin köylü. Aa, kitaplık. Hemen almam gerekiyor. Emerald var abi bu işin ucunda. Emerald boru değil. Sen bana ne veriyorsun? on iki. O on bir karşılığında veriyor. Dayo. Ben ona gideceğim. Ki daha neredeydi ki o? Şimdi onu da bulmak lazım. otuz bir tane toplamışız. Çok başarılı bir rakam. İstesek toplayamayız. Falan. Tabii ki toplarız. Beni bekle. Geliyorum. Burada mısın? Neredesin? Buradasın. Gel buraya.
İki tane iki tanedir. Ama sen benim adamımsın. Level atlasana hadi. Niye level atlamıyorsun? Üç tane. Biçimsizsin arkadaş. yirmi bola bir emerald. Sen kaçamazsın. Emerald. Emerald. Güzel bir ev bulmak istiyorum. Burası uygun mudur? Uygundur yani. Kötü değil yani. Benim için yeterli burası. Ben şunu şöyle yapıyoruz ve şuraya çantamızı boşaltıyoruz. Kapı var ya burada. Şunu atamıyoruz mu? Atıyoruz. Ha. Şu ekler hiçbir işe yaramaz. Aa tavuk, sen benimsin. Aa bir tane daha tavuk. Aa iki tane tavuğum oldu. Yaşasın, sen bize yumurta verirsiniz. Sen bize yumurta verirsiniz. Çok güzel bir cümle oldu. Kendimi kutluyorum. Cobblestone'lar yanımda dursun. Bunlar gerekli. Açıkçası Z yapalım. Şöyle daha iyi. Ay. Ay böyle daha iyi. Aynen. Bunlar boş kaldı ama olsun. Güzel bir görüntüsü var. Her neyse, her neyse, her neyse. Sen bu tarafa git. Lütfen. Gider misin? Seni boyarım yoksa. Benim indigo dye'larım nerede? Çiçeğim yok. Ama indigo dye'ım var. Boşa kullanaya diyebilirsiniz. Ama boşa kullanmıyorum. Hayır. Niye boyamıyorsun? Hayır. Olamaz. Ben gidiyorum. Aa, patates. Çok severim. Havuç muydu ötekiler acaba? Ha, bunlar daha olmamış. Özür dilerim. Olmuş var mı? Yok. Devam edelim. Havuç. Bayılırım. Bayılırım. Bütün havuçlarımı ektim. Hayır.
İki tane kalsın oraya patates ekelim değil mi yani? Oo, çok güzel. Benim cici bici tavuklarım derken benim bir tane tavuğum nerede ya? Neredesin tavuk? Dışarı çıkmışsın, sana kafa atarım. Her neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Şöyle egzantik bir şekilde bitirmek istiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.